Huzur verici değil mi? Burası bir Alp masalı olan Dolomit Dağları'nın eteklerindeki bir köy. Peki ya size Türkiye'de Orman Köy adı altında yapacağımız projeyi anlatsam? Bu projede doğanın huzurlu atmosferinde bulunan bungalov evlerle hayata yeniden merhaba deyin. Arsalarımız iki yüz kırk metrekare ile yedi yüz on dört metrekare arası değişmektedir. Ve metrekare birim fiyatı beş bin beş yüz T L'den başlayan fiyatlarla siz değerli müşterilerimizin huzuruna sunulmuştur. İnşa edeceğimiz sosyal konutlarla yaşanılabilir bir hayat vaat ediyoruz. Huzurlu yaşamı artık uzaklarda aramayın. Ödeme yaparken de sizi düşünüyoruz. yüzde otuz beşi peşin, geri kalanı ise yirmi dört ay faizsiz taksitle bu yaşama dahil olabilirsiniz. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.